Yanda iki futbolcunun forma numaraları verilmiştir. altı A iki basamaklı bir sayıdır. Ahmet ve Akif isimli futbolcuların forma numaraları aralarında asaldır. Buna göre Ahmet'in forma numarasının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır şeklinde soruluyor. Burada Ahmet'in forma numarası iki basamaklı altı A diye bir sayı. O zaman sayının alabileceği değerlere baktığımızda altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz olduğunu görebiliriz. Yanda iki futbolcunun forma numaraları verilmiştir. altı A iki basamaklı bir sayıdır. Ahmet ve Akif isimli futbolcuların forma numaraları aralarında asaldır. Buna göre Ahmet'in forma numarasının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi Ahmet'in forma numarası altı A şeklinde iki basamaklı bir sayıysa Ahmet'in forma numarası hangi sayılar olabilir yazalım. altmış olabilir, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz olacak şekilde bu değerleri alabilir. Şimdi buradaki Ahmet'in forma numarası Akif'in forma numarası ile aralarında asalmış. Şimdi Akif'in forma numarasına baktığımızda da otuz altı sayısını görmüş oluyoruz. Peki Ahmet'in forma numarasının alabileceği değerlerin toplamını bizden istiyor. O halde bakalım. altmış sayısı ile otuz altı sayısı aralarında asal mı? Buna bakalım. Şimdi aralarında asal olması için bir dışında ortak bölenlerinin olmaması gerekiyordu. Ama altmış ile otuz altıya baktığımda ikisi de altıya bölünebildiği için aralarındaki asallık sağlanmayacak. O halde altmış olamayacak. altmış bir ile otuz altı aralarında asaldır diyebiliriz. Çünkü bir dışında ortak bölenleri yok. altmış iki sayısıyla otuz altı sayısı da her ikisi de ikiye bölünebildiği için aralarında asal değildir. altmış üç ile otuz altı ikisi de üçe bölünebildiği için yine aralarında asal değil. altmış dört ile otuz altı da arasında asal değil çünkü ikiye bölünebiliyor. altmış beş ile otuz altıya geldiğimde ise aralarında asallık olduğunu görüyorum. altmış altı ile otuz altı sayısı da aralarında asal değil, üçe bölünebiliyor. altmış yedi ile otuz altı da baktığımız zaman aralarında asal çünkü ortak bölenleri yok. O halde altmış yediyi de alabiliyorum. altmış sekiz ile otuz altı arasında asal değil, ikisi de ikiye bölünebiliyor. altmış dokuz ile otuz altı da yine aralarında asal değil çünkü ikisini de üçe bölebiliyoruz. Baktığımız zaman alabileceği değerlerin toplamına altmış bir, altmış beş ve altmış yedi değerlerini görmüş olmaktayız. Toplarsak eğer yedi ile beşi topladık on iki, bir daha on üç yapacak, elde var bir, altı, on iki, on sekiz, bir de elde vardı on dokuz olacak. Yani toplamda yüz doksan üç bulmuş olacağız. Doğru cevap C seçeneği olacak.